Yeah. Live the life a lot familiar.
Değerli dostlar merhabalar. Hepiniz yeni programımıza hoş geldiniz. yirmi dokuz Ağustos Pazar günüyle devam ediyoruz. Bu programımızda yine premier olarak Atistics T V YouTube kanalında yayınlanacak. Ben de büyük ihtimal bu program yayınlanırken chatte sizlerle beraber olacağım. Canlı yayın gibi oluyor ama canlı yayın değil. Bu bir bant yayını ve on tane karşılaşma daha yorumlayacağız. Pazar gününden dünkü gibi, dünkü yapmış olduğumuz program gibi çok fazla detay ve analiz olmayacak. Yüzeysel olarak geçeceğiz karşılaşmaları. Hafta içinde yapacağımız canlı yayınlarda zaten önümüzdeki fikstürlerde bu karşılaşmaları da değerlendirerek önemli analizleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Daha doğrusu teknik analizlerle birlikte her zaman olduğu gibi devam edeceğiz ama bu hafta sonu biraz fazla karşılaşma değerlendirmek için ve bülten de güzel olduğundan dolayı böyle bir tercihe gittik. Sizler de çok memnunsunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum çünkü dünkü yayınlamış olduğumuz program dört bin beş yüz seviyesini geçmiş ve altı yüz like'a ulaşmış. Çok teşekkür ediyorum. Hafta sonu yayınladığımız programlara iki bin seviyesinde beğeni gönderirseniz ben sizlere daha fazla karşılaşmada yorumlamaya çalışacağım. Eskisi gibi biliyorsunuz. Yine on tane karşılaşma var. Toplamda yirmi tane karşılaşma yorumlayacağım. Şöyle bakıldığında aslında karşılaşmalar zor değil. Beklentiler üzerinden değerlendirmeler yapacağım. Bazı karşılaşmalarda belki bir sürprizin çıkabilme ihtimali var. Onları kendimce, kendi futbol bilgimce de sizlere değerlendireceğim. Tecrübelerimi aktaracağım. Siz de isterseniz tabii ki de öncelikli olarak sizlerin görüşleri önemli. Yapacağınız ufak misli kuponlarınızda veya eğlenceli kuponlarınızda tabii ki de değerlendirebilirsiniz. Onun dışında kumar seviyesinde oynayanlar kendileri biliyorlar zaten. Yani bizim yapacağımız bir şey yok. Bizim söylediklerimizin hepsinin yatabilme ihtimalini de full çektiğimiz günlerden sonra bile her zaman siz değerli dostlarımıza söylüyoruz. Bu hatırlatmaları neden yapıyoruz? Çünkü aramıza her gün neredeyse yüz elli iki yüz kişi katılıyor. Kanalımızda yüz bine doğru ilerliyor. Abone olmadan bizleri takip edenler varsa, programlarımızı seviyorsanız, kanalımızda sadece iddaa programları artık yer almıyor. Özellikle yaz sezonunda transfer ve oyuncu analizi, karşılaşmalardan sonra da yine mücadelelerin analizlerinin gerçekleştiği programlarda boy göstermeye başladı. Tabii ki de yoğunluğumuz daha fazla. Ben de mesela cuma akşamından itibaren geldim ve hemen çıkarmış olduğum karşılaşmaları sizlere yorumlayacağım kısa bir şekilde. Beğeni gönderdiyseniz hemen başlıyorum. Zaten anlatacağım herhangi bir şey yok. Hızlı olacak. İsterseniz hemen Kasımpaşa Galatasaray mücadelesiyle kısa bir şekilde başlayalım. Dediğim gibi yüzeysel olarak geçeceğim. Galatasaray Kasımpaşa'nın stadında Randers'a karşı oynamış olduğu baskılı ve sezonun en iyi futboluyla birlikte Randers kalesinde iki gol buldu. Hatta ikinci gol şansa gelmiş gibi gözüküyor ama üç tane direkten dönen ve altı tane net gol pozisyonu kaçırdı Galatasaray maç genelinde. Yani zaten bunu daha önceki programda da söylemiştim. En az altı veya yedi gol bile atabilirdi Galatasaray maç boyunca. Tabi pozisyonlar da verdi. Bunlar da zamanla oturacaktır. Ama şundan bahsedebiliriz. Mesela Avrupa Ligi'nde Galatasaray'ın sürekli farklı kadrolarla sahaya çıkmak zorunda kalması. Bunun altını çiziyorum. Tandem değişikliği sürekli olarak gerçekleşiyor Galatasaray'da. Bu yönden aslında kalesinde gol görebileceğini ve ona göre iki birlik skor tahminini de yapmıştık. Çok zor değil zaten. Galatasaray evinde iki bir bu Rangers'ı yenebilirdi. E, beklediğimiz gibi oldu ama maç beklediğimiz gibi geçmedi. Bunu daha önceden de aktardım sizlere. Tamamen şansla aslında o üç otuzluk e, kombinimiz kazanmıştı. Şimdi Galatasaray seyahat etmedi. Kasımpaşa stadında bir karşılaşma oynadı. Hem de sezonun en iyi karşılaşmasını oynadı. Kasımpaşa'da geçtiğimiz hafta Giresunspor'a karşı çok etkili bir futbol oynadı ama bir ama var. Kalesinde çok fazla gol pozisyonu verdi. Giresunspor gibi bir takıma kalesinde çok fazla gol pozisyonu verdi. Tabii bu önde oynamasıyla da alakalı Kasımpaşa'nın. Ama ben Galatasaray'ın bu karşılaşmada o rüzgarı arkasına almışken işte Victor Nelsson, onun dışında Cicaldau ve takıma dönecek olan oyuncularla birlikte, özellikle Diagne ile birlikte Feghouli'nin de takıma iyiden iyiye adapte olması ve Fatih Terim'in gözüne, taraftarın gözüne girdikten sonra da takımdan ayrılmaması çok önemli. Bu yüzden Galatasaray aslında şu anda altı ya da yedi kişilik iskeletini kurmuş gibi gözüküyor. Bu yüzden tempolu oynayabileceğini düşünüyorum Galatasaray'ın ve taraf kuponlarına Galatasaray galibiyetinin alınması yönünde herkesin beklediği yönde bir tercihim olacak. Oranda bir elli beş değecek bir oran olduğunu düşünüyorum. İsteyenler üstte alabilirler ama benim buradaki tercihim Galatasaray'ın karşılaşmayı yine iki bir bandında kazanması yönünde olacak. Skorum yine iki bir. Bunu da hatırlatmak istedim ve devam edelim. Giresunspor ile Trabzonspor oynayacak. Şimdi Trabzonspor'un hiçbir karşılaşmasına alt oynanmaz diye daha Molde karşılaşmasından önceki e, yorumlarımda da söylemiştim. Yani Molde'ye iki gol atar, iki yirmi beş oran. Efendim işte Roma maçlarının ikisinde de başarı sağladık. Zaten önemli bir kupon da kazanmıştık yine. Hatırlayacaksınız. Tabii şimdi Trabzonsporlar zaten biliyorlar Trabzonspor'un nasıl oynadığını, çok fazla dikine oynayarak aslında savunmayı da riske ettiğini biliyorlar. Bu yönden Sivasspor karşılaşması da mesela baz alınabilir ki yani Sivasspor oynayan takımlara karşı oynayabilen bir takım. Bu ne demek? Yani çok fazla öne çıkan altı yedi oyuncuyla birlikte hücum eden takımlara karşı daha rahat oynayabilen bir takım Sivasspor ki sadece Sivasspor özelinde konuşmamıza gerek yok bu konu hakkında. Genelde üstüne gelinen takımlar zaten ileriye çıktığı zaman boşluk bulurlarsa her zaman tehlike yaratabiliyorlar. Bu yönden Giresunspor'un da bu karşılaşmada maça ortak olabilme ihtimali var. Çünkü ben ilk karşılaşmada Giresunspor'un ve Hakan Keleş'in Galatasaray'a karşı oynamış olduğu taktiği hiç beğenmedim. En azından mental olarak hiç beğenmedim. İşte birbirlerine yakın şekilde oyuncu grubunu e, tutarak sadece ikinci bölgede bekleyerek uzun toplarla tehlike yaratmaya çalıştı ama Galatasaray ilk yarı itibariyle yirmi beşinci dakikada oyunu çözmüştü. E, Giresunspor böyle oynamaya devam ederse Trabzonspor'a kaybeder diye düşünüyorum ben ve yine Giresunspor Teknik heyetinin ve Hakan Keleş'in de bu yönde düşündüğünü düşünüyorum ben. Bu yönden Trabzonspor tabii ki de bu karşılaşmada iki gol bulabilir. Giresunspor da eşlik edebilir. Hatta bir sürpriz de yapabilir diyeceğim ama biraz zormuş gibi gözüküyor. Ama üç bir, iki bir bandında karşılaşmanın geçebilme ihtimalinden yana tercihim olacak ve iki buçuk gol üstünü tek tercih olarak bir altmışlık oranıyla siz değerli dostlarıma aktarmak istiyorum. Bir kombinimde mutlaka kullanacağım ben pazar günü. Devam edelim. Altay'la Fenerbahçe oynayacak. Bu da herkesin beklediği bir karşılaşma. Acaba Altay işte balon mu ya da işte bir anda böyle öne çıktı, yeni yapmış olduğu transferler vesaire. Mustafa Denizli'nin takımı gümbür gümbür geliyor. Acaba Fenerbahçe karşısında bunu oynayabilecek mi diye spekülasyonlar var ama ben Büyük Altay'ın da tabii ki de Fenerbahçe kalesinde bu karşılaşmada etkili olmasını bekliyorum ki şu parantezi açalım. Fenerbahçe'de aslında beklemediğimiz tarzda her ne kadar suni içimi sizlere hep anlatsak da işte karşılaşmalarda şutları daha iyi atıyorlar. İşte Valencia'nın atmış olduğu ikinci gol. İlk golde mesela Helsinki'nin e, hatası vardı. Takım halinde yapmış olduğu bir hata vardı. Fenerbahçe'miz bu şekilde karşılaşmada öne geçmişti ve daha sonrasında rahat bir oyunla birlikte mücadelede tam beş gol buldu. Tabii beşinci golü de saymayalım, birinci golü de saymayalım. Fenerbahçe'nin attığı golleri anlatmaya çalışıyorum. Yani üç tane golü temiz şekilde Fenerbahçe bu karşılaşmada özellikle Valencia'nın takıma dönmesiyle birlikte, ki bunu da canlı yayınımızda söylemiştik. Evet, bir Valencia etkisi belki olabilir diye. Onun dönüşü çok önemliydi. Tabii takıma yeni katılacaklar var. Fenerbahçe'de daha farklı bir hüviyette olacaktır. En azından bu sistem de oturduktan sonra, Pereira'nın sistemi de oturduktan sonra daha önemli bir takım haline gelecektir. Ama tabii ki de İzmir'de ben Altay'ın da Fenerbahçe kalesinde etkili olabileceğini ve zaten genelde şu ana kadar baktığımızda Altay Bayındır'ın, hani Antalya maçında çok fazla değil ama ilk karşılaşmayı hatırlayın mesela Adana maçını. Yine Altay Bayındır maçın adamı olmuştu. Bu tarz hücum oynayan takımlara karşı yine ben Fenerbahçe'nin sistemi tam oturmadığından dolayı problem yaşayabileceğini düşünüyorum. Belki bu karşılaşmayı da kazanabilir. Çünkü çok iyi başladı Fenerbahçe. Oyun olarak iyi değil. Kesinlikle iyi değil. Fenerbahçeliler de bunu söylüyor. Ama bu dönemde bu kadar kötü oynayarak aldığı galibiyetler çok ama çok önemli. Yani kötü oynadığınız dönemde böyle galibiyetler alıyorsanız iyi oynadığınızda neler yapacaksınız? O yüzden bu karşılaşmada iki takımın birbirine atacağı golü basit yönden değerlendireceğim. bir kırk sekiz, siz de öyle düşünüyorsunuzdur. Hani çok yüksek oran ne olabilir diye düşünenler varsa veya bana soracak olanlar varsa, benim fikrimi soracak olanlar varsa ben karşılaşma genelinde mücadelenin biraz hızlı başlayabileceğini ve ilk yarıdan gollerin gelebileceğini, ilk yarı bir buçuk gol üstü olabileceğini yine alternatif veya sistem kuponları için sadece önereceğim değerli dostlar. Yoksa öne çıkardığım tek tercih karşılıklı gol var tercihi olacak en basitinden, sizlerin de beklediği gibi. Devam edelim. Lille Montpellier oynayacak. Fransa'da yine önemli bir karşılaşma. Montpellier'i anlatıyoruz. Geçen hafta da yine karşılıklı gol varını aldık. Hatta dört gol olabileceğini söylemiştik mücadelesinde. iki ikilik bir skor bekliyorduk. Artık hani golleri geçiyoruz da skorları yakalamaya çalışıyoruz. Bu yönde de değerlendirmeler yapacağımızı, biraz daha riske gireceğimizi her programımızda siz sevgili dostlarımıza söylüyoruz. Çünkü artık bu karşılıklı goller, üstler falan zaten söylüyorum bunları gördüğünüz gibi. Ama biraz daha Böyle beş liraya on liraya yakalamaya çalışanlar var ya, o arkadaşlarımıza futbol çerçevesinde, futbol bilgimiz çerçevesinde yardımcı olmaya çalışıyoruz. dört senedir olmuş olduğu gibi. O yüzden tabii ki de riskli tercihlerde söylemek gerekiyor. Şimdi Lille ile Montpellier arasında oynanacak olan karşılaşmada aslında çok fazla konuşulacak şey var. Yani taktik açısından, formasyon açısından iki takımı değerlendirmek çok önemli. Ama tabii çok fazla konuşmayacağımızı söylemiştik. Detaylandırmayacağım. Lille zaten sezona kötü başladı. Mutlaka kazanması gereken bir mücadele. Montpellier hocasını göndermişti ama oyuncu profilleriyle alakalı olarak ben Montpellier'in geçen seneden geri kalır bir yanının olmayacağını da aktarmıştım. Yani gollü mücadelelere ve pozisyonlu mücadelelere her şeyden önce hani gol gelmeyebilir ama pozisyonlu karşılaşmalara imza atabileceğini henüz daha ilk hafta itibariyle de siz sevgili dostlarıma söylemiştim. Yani bir şeye bakıp da bunu yorumlamıyoruz. Asıl olay oradadır zaten. Yani ilk haftadan tahmin edebilmek aslında çok önemlidir. Biz bunları başardık sizlerle beraber ve ben bu karşılaşmada yine en basitinden karşılaşma genelinde mutlaka çok fazla risk alacak Lille kalesinde gol görebilir diye düşünüyorum. Tabii ki de atacaktır da görüşündeyim, kanaatindeyim. O yüzden bir altmış seviyesinde bir karşılıklı gol var. Oranı var bir elli sekiz sanırım. Ben bunu değerlendireceğim. Özellikle yine ana kuponlarımdan bir tanesinde değerlendireceğim ve M B S bir olarak da yine üç buçuk gol üstünü Montpellier karşılaşması olduğundan dolayı belki Montpellier iki gol de kaydedebilir. Lille çok fazla ileriye çıkacağından dolayı neden çıkacak? Kazanma zorunluluğu var. Ciddi anlamda aşağıda kaldılar. Çok fazla riske edecekler mücadeleyi. O yüzden üç buçuk üstüne de bence iki yirmi beş orandan gidebilecek bir mücadele. Ama iki takımın birbirine atacağı gol yine bu karşılaşmada öne çıkarmış olduğum tek tercihtir sevgili dostlar. Troyes'la Monaco oynayacak. Tabii hafta içerisinde Monaco bizim beklemediğimiz tarzda bir futbol gerçekleştirdi Shakhtar karşısında. Özellikle ilk yarıda girmiş olduğu sekiz tane pozisyonun üç tanesi inanılmaz netti. Belki farkı da arttırabilirlerdi ama Shakhtar ikinci yarıda o beklediğimiz tecrübesiyle birlikte, ki bunun altını çizmiştik. Hani Shakhtar'ın Avrupa tecrübesi ve Monaco'nun Avrupa tecrübesi, bunları teraziye koyduğumuzda Shakhtar tarafı biraz daha ağır basıyor diye söylemiştik. İkinci yarıda oynamış olduğu futbolda maçı en azından uzatmaya götürdü. Daha sonrasında da turu geçmeyi başardı. Shakhtar Donetsk ve Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kaldı. Onlar da zorlu bir gruba düştüler tabii ki de temsilcimiz Beşiktaş gibi. Velhasıl bu karşılaşmada ne yapılabilir diye düşünüldüğünde Troyes'u ben e, Paris Saint-Germain karşılaşmasında doksan dakika izlemiştim ilk haftada. Kanatları inanılmaz tehlikeli sevgili dostlar. Belki izlediniz, belki izlemediniz bilmiyorum ama mesela geçen haftaki maçı hatırlayacaksak Strasbourg deplasmanında da önemli bir karşılaşmada da çok önemli işler yaptılar. Özellikle yine sol kanattan yapmış olduğu birçok akım vardı Troyes takımının. Tabii topu çok fazla ayaklarında tutamadılar rakibe göre ama Strasbourg deplasmanında olduklarından dolayı da haddini bilerek oynadı Troyes. Bu karşılaşmada ben evlerinde oynayacaklarından dolayı rakipten çekinmeyeceklerini ve Şampiyonlar Ligi'nde yorgunluk yaşamış Monaco karşısında bir gol bulabileceklerini düşünüyorum ve bu yönde de bir sürpriz gerçekleşirse bundan kaçabilmek adına, yani belki bir sıfırlık bir Troyes galibiyeti çıkabilir diye korkum var. Bu yönden sadece deplasman gol yemez hayır tercihini bir kırk oranıyla siz sevgili dostlarıma önermek istedim. Devam edelim hızlı bir şekilde. Evet, Sassuolo ile Sampdoria oynayacak. İtalya Serie A'da çok önemli bir karşılaşma. Geçen hafta Sampdoria'nın golünü çok fazla bana soran olmuştu. Özellikle katıl butonumuzdaki arkadaşlar, işte Exclusive'de yine bana WhatsApp'la ulaşan arkadaşlarımın birçoğu Sampdoria'nın golüne güvendiğini söylemişti. Ben değerlendirmeyelim çünkü bir otuz yedi seviyesinde, yani atacağı bir gol bir otuz yedi seviyesinde olduğundan dolayı değmez diye. Özellikle ideal kuponlarda hani katlamaları falan yapıyorsun da bir yirmiden, bir on yediden, bir yirmi ikiden o ayrı. Böyle çok garanti olur mesela, değerlendirirsin. Garanti golünü görüyorsun mesela, takımın çok da favori, değerlendirirsin ama burada Milan'la oynadığından dolayı ki Pioli'nin takımı da öyle e, benim bildiğim kadarıyla sadece deplasmanda son iki senedir iki kez mağlup oldu ve çok da böyle kalesinde gol görmedi. Bu yönden hafızamı değerlendirerek böyle bir tavsiyede bulundum. Sampdoria'nın golünü oynamayın arkadaşlar diye de tavsiyede bulunduk. Çünkü bu tahminleri almak ne kadar önemliyse, kazanmak ne kadar önemliyse almadan kaybetmemek de bence çok önemli. Bizler bunları kendi aramızda işte Telegram grubumuzdaki chatte vesaire istişare ediyoruz. O yüzden zaten bu chatler açık. Yine başka maçlarla alakalı mesela Mustafa Bektaş var. Yine birçok dostumuz da var. Çok güzel analizler, haberler veriyorlar arkadaşlarımıza. O yüzden ben kendi aileme de buradan sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. İyi ki varsınız. Bizlere gösterdiğiniz desteklerden dolayı da bizler çok memnunuz. Hani tutabilir, yatabilir ama bu işin içinde beraber hareket etmek ve bu kadar keyifli bir şekilde hareket etmek gerçekten bizlere çok fazla gurur veriyor ve sizin gibi insanlarla da katıl butonunda istişare halinde olmak, temas halinde olmak gerçekten bizleri çok sevindiriyor. O yüzden tekrar ve tekrar teşekkür ediyorum buradan katıl ailemize de. Karşılaşmaya geri dönecek olursak eğer, tabi Sampdoria'nın golünü almayın falan dedik ama Sampdoria Milan mücadelesinde öyle bir futbol oynadı ki, izleyenler için söyleyeyim, müthiş bir baskıyla, özellikle ikinci yarının on beş dakikası var mesela, Milan kalesi abluka altında kaldı. Sampdoria'nın çok net kaçırdığı gol pozisyonları vardı. Bunları da gördük. Tabi hazırlık dönemini Sampdoria müthiş bir şekilde geçirmişti. Burada Sassuolo deplasmanında oynayacaklar. Belki Sassuolo biraz favori gibi gösterilmiş iddiada bir yetmiş beş seviyesinde. Ancak ben Sampdoria'nın bu futboluna devam etmesi halinde, bizlere göstermiş olduğu bu futbol, her an ben pozisyona girebilirim, gol atabilirim diye, özellikle sağ taraftan yapılan ters ortalarda mesela benim notlarımda e, Sampdoria'nın çok etkili olduğu gözüküyor. Uzak direğe yapılan ortalarda. Yine bu karşılaşmada böyle şeyler görebiliriz. Bu yüzden Sampdoria'nın da gol atabileceğini düşünüyorum. Karşılıklı gol var bence. Yine bir kırk iki oranıyla basit bir tercih tabii ki de. Serie A'da pazar günü oynanması gereken mücadeleler arasında. Şahsen ben öyle düşünüyorum. Bunu da siz sevgili dostlarıma aktarmak istedim. Başka herhangi bir tercihe gitmedim burada. Belki bir Sampdoria sürprizi de çıkabilir diye not almışım. Çünkü geçen hafta Milan karşısında öyle bir futbol görünce hani Sampdoria Sassuolo deplasmanında belki bir sürpriz yapabilir diye düşünmüyor değilim aslında. Her ne kadar Sassuolo'nun kadro kalitesi Sampdoria'dan yüksek olsa da. Devam ediyorum hızlı bir şekilde. Genk Anderlecht'le oynayacak. Tabii bu konu hakkında da işte Vitesse maçı hakkında da bir bir iki iki ayarında bir karşılaşma beklediğimi söylemiştim yine hafta içindeki canlı yayında. Çok analiz etmemiştim. Vitesse maçlarını izleyen biri olarak diye tavsiye etmiştim sizlere. Orada benden duyacağınız farklı bir şey Vitesse'nin iki golüydü. Ki Anderlecht karşısında Vitesse iki gol buldu. Anderlecht sonradan cevap verdi. Tabii biz karşılıklı gol var olarak da yine değerlendirdik. Kazanmadı o kuponumuz mesela katıl butonunda. Son dönemde işte direkten dönenlerle, özellikle gol aldığımız kuponlarda direkten dönüyor. İşte Basel maçı neler oldu neler mesela. Enteresan şeylerle birlikte iki gün arka arkaya da mesela kaybettik o serilerden sonra. Tabii kasamız yukarıda falan kalıyor ama bir şekilde, ama böyle ucundan yattığı zaman da gerçekten üzücü oluyor. Gerçi böyle çok aşağılara düştüğümüz zaman biz off day yapıyoruz veya kesiyoruz zaten, oynamıyoruz. Değerlendirme yapmıyoruz ama Anderlecht bu karşılaşmada istemiş olduğu oyunu ilk yarıda oynayamadı. Vitesse karşılaşmasından bahsediyorum ama ikinci yarıda yine tam istemiş olduğu gibi oynadı ki sezona zaten çok pozisyona giren takımlardan bir tanesi olarak başladı. E, Genk nasıl başladı? Hatırlayın, iki sıfır öne geçiyor, üç iki maç veriyor. İşte bir sıfır öne geçiyor, üç tane yiyor. Efendim iki tane atıyor, üç tane atıyor, üç üç oluyor falan. Enteresan bir takım hüviyetinde Genk bu sene. Özellikle takım savunmasını oturtamayan takımlardan bir tanesi olduğundan dolayı da yine aynı Sassuolo karşılaşması gibi bu mücadelede de bence karşılıklı gol var değerlendirilir ki birazdan da kupon yapacağız zaten yine. Bakalım cumartesi de gelirse, pazarda gelirse komple e, herhalde yedi oranlı falan bir seri olmuş olacak. İnşallah öyle olur. Değerlendirme yapacağız. Karşılıklı gol varı değerlendiriyorum. Onun dışında yorgun olsa bile Anderlecht'in ben ikinci yarıda oynamış olduğu mücadeleyi beğendim. Vitesse mücadelesinde ve işte Genk yine öne geçer de işte bu takım savunmasını altmıştan yetmişten sonra yapamaz diye de sistem kuponları için çok yüksek bir oranım var. Ben Anderlecht'in iki bir kazanabileceğini düşünüyorum sevgili dostlar. dört oranı var bunun. Nasıl dört oranı var? iki buçuk üstünde iki yaparsanız dört oranı var. Sistem üç dört beşe falan bence girebilir dört orandan bu karşılaşma ama çok riskli tabii ki de. En güzel tahmin bu karşılaşmada hiç etliye sütlüye karışmadan karşılıklı gol varı bir elli gibi oranıyla almak diye düşünüyorum. Herhangi bir oyuncu bazında değerlendirme yapmadım. Sadece şunu söyleyeyim kısaca. Genk sezon başında otuz dakika oynayabiliyordu tempolu olarak. Yani ondan dolayı da zaten problemleri vardı. Ancak şu anda Genk'in de diğer takımlar gibi seviyesi yetmiş yetmiş beş dakikalara çıkmış durumda ki bu hücum hattıyla birlikte böyle oynamaya devam ederse çok gol yiyen ve çok gol atan takımlar statüsünde kalmaya devam edecekmiş gibi gözüküyor. Bunu da söyleyelim. Devam edelim. Bundesliga ikide Werder Bremen'le Hansa Rostock oynayacak ki Hansa Rostock'un iki tane mücadelesini doksan dakika izlemiş olan biri olarak sizlere hemen fikirlerimi beyan edeyim. Tabii Karlsruhe Werder Bremen karşılaşmasına ben üç üç bile bitebileceğini düşünüyordum. Kırmızı kart gördü Karlsruhe ama onunla alakalı değil. Şunu söyleyelim, karşılaşma genelinde müthiş pozisyonlar kaçtı ve Karlsruhe'yi ben değerli dostlarıma, katıl butonundaki değerli dostlarıma ve burada da anlatmış olmam gerekiyor. Bir makale şeklinde anlatmıştım nasıl bir takım olduğunu, ilk yarılarda, ikinci yarılarda nasıl oynadığını, nasıl farklı oynadığını, alan daraltarak mı, geniş mi, bu konuları da işte geçiş mi, set mi vesaire nasıl oynadığını anlatmıştım. Tabii rakibin oyun profiline ya da takım profiline bakarak da takımların değişkenlik gösterdiğini karşılaşma genelinde her zaman söylüyoruz. Yani bir takımın bütün karşılaşmalarında gol oluyor diye diğer karşılaşmalarında gol olma gibi bir ihtimal yok. Burada analizi doğru yapmak gerekiyor. İşte Werder Bremen her maçında yedi atmış, beş atmış, Karlsruhe'de gol atar şeklinde kesinlikle ama kesinlikle profesyoneller için söylüyorum. Değerlendirme yapılmaması gerekiyor. Tabii iddiacılar için de söylemeyelim bunu. Futbolu yakından takip edenler, futbol analizcilerine söylüyorum ben bunu. Var aramızda çünkü çok ciddi yorumlar da görüyorum ben teknik açıdan da yorum gönderen sevgili dostlarımız da oluyor. Büyük ihtimal lisanslıdır mesela o arkadaşlarımız. Buradan sevgilerimi, saygılarımı ileteyim. Bu karşılaşmada evet geçen karşılaşma sıfır sıfır bitmiş olabilir ama e, mutlaka ki pozisyon olacak. Çünkü Hansa Rostock bu karşılaşmada deplasmanda oynuyor. Deplasmanda oynadığından dolayı Werder Bremen'i mutlaka önde yakalayacak. O yüzden Hansa Rostock'un aslında atacağı gol bu karşılaşmada kıymetli. Belki burada bir ilk gol Hansa Rostock denemesi yapılabilir. Çok güzel bir oranı var. İsterseniz bunu alternatifte değerlendirebilirsiniz ama maç genelinde Werder Bremen'in de mutlaka pozisyonlara gireceğini ve yine basit olarak karşılıklı gol varı bir elli orandan, bakın çok güzel karşılıklı gol var oranları var. O yüzden bunları söylüyorum. Yani bir elli seviyesinde olduğu zaman problem yok ama böyle bir otuz sekiz, bir otuz beş, bir kırk falan bunları çok fazla değerlendirmemeye gayret gösteriyorum. Sadece Sassuolo Sampdoria mücadelesinde bir kırk iki mesela ki bunlar da Avrupa'da bir elli beş falan. Sizler daha iyi biliyorsunuz. Oradan oynayanlar da var. Ve bu karşılaşma için Werder Bremen'in ben kaybedebilme ihtimalini de görüyorum Hansa Rostock'a karşı. Çünkü Hansa Rostock hazır bir takım. Gerçekten hazır bir takım. İstediği gibi oynarsa, benim izlemiş olduğum gibi de oynarsa Werder Bremen'e karşı galibiyet de alabilir. bir ikilik bir skor çıkabilir gibi gözüküyor burada. O yüzden e, bu karşılaşmada bir sürpriz çıkabilir. üç elli beş orandan bunu da sürpriz kuponlara veya sistem kuponlara ayrıca öneriyorum. Bunu da söyleyeyim ve devam edelim. Bence günün en güzel taraf karşılaşmalarından bir tanesi. Aynı Galatasaray gibi benim düşüncem bu. Vejle ile Kopenhag oynayacak. Bana en çok para kazandıran takımlardan bir tanesi de Kopenhag. İki tane Sivas mücadelesi hafta sonunda oynamış olduğu karşılaşma önemli bir kupon kazandırmıştı bize. Vejle hakkında da şunu söyleyelim isterseniz. Danimarka Süper Ligi'nin altında bir takım. Ciddi anlamda altında bir takım. İzlemeyenler için söyleyelim. Sürekli savunmada bekleyen, hata yapmaktan korkan bir takım. Bu yüzden Kopenhag gibi bir takım karşısında hem fiziken hem de teknik açıdan mutlaka problem yaşayacaklar diye düşünüyorum. Kopenhag her ne kadar yorgun olsa da zaten Danimarka'nın dışına çıkmadı. Bu yüzden ben karşılaşmada Kopenhag iki sıfırlık ya da iki birlik skorlarla mücadeleyi kazanmasını bekleyeceğim. Maç sonu iki, bir kırk beş çok güzel bir oranı var. Taraf için en azından güzel bir oranı var. Ya da deplasman bir buçuk gol üstü aynı oranda istediğinizi değerlendirebilirsiniz. Tabii iki iki biterse benim söylemiş olduğum hiçbir tercih geçerli olmayacak. Bunu da söyleyelim. Yani iki tercihten bir tanesini değerlendirebilirsiniz. Ben kuponumda birazdan Kopenhag'ın ikisini kullanacağım. Galatasaray'la birlikte yeri gelmişken onu da söyleyelim. Tottenham Watford'la oynayacak. Bu karşılaşma biraz zor bir mücadele. O yüzden seçtim. Tabii Watford'un oynamış olduğu futbol biraz farklı bu sene. Premier Lig seviyesinde oynayacaklarını bildiklerinden dolayı başka yönlerde e, taktiklerini geliştirmişler gibi gözüküyor. Tottenham'da zaten e, Nuno Espirito Santo ile birlikte gol yememeyi öncelikli olarak özellikle evinde oynamış olduğu karşılaşmalarda misyon ediniyor diyelim ve Tottenham'ın tabii ki de bu karşılaşmayı kazanabilme ihtimali var ama ben Watford'dan çekiniyorum çünkü Tottenham arka arkaya mücadeleler oynadı ve Watford diri bir takımmış gibi gözüküyor. Özellikle orta alanındaki üçlüsünden daha önceki canlı yayında da bahsetmiştim. Bu yönden Watford'ın da yine çok fazla öne çıkmadan kontrollü bir şekilde mücadeleyi tamamlamasını bekleyeceğim. İdealinden üç buçuk gol altı tercihim var. Karşılaşmanın da bir bir ila iki sıfır arasında kalabilme ihtimalini yüksek gördüğümden dolayı da iki üç golü bir yetmiş beş oranıyla yüksek oran severlere tavsiye edebilirim. on tane mücadeleyi yorumladık. Buraya kadar dinleyenler kısa bir şekilde yorumladık. Hemen yüzeysel geçtik. Hafta içinde canlı yayınlarda bunların teknik analizlerine de böyle beş karşılaşma anlattığım bültenlerde, canlı yayınlarda enine boyuna bir karşılaşma hakkında beş dakika konuşacağız zaten. Bütün aldığım notları söyleyeceğim. Buraya kadar izleyenler bizlere beğeni bırakırlarsa çok memnun oluruz. Eğer beğenmediyseniz dislike'a basarak da eleştirilerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sevgili dostlar, bunları hatırlattık. Hemen ideal taraf kuponumuzu söyleyelim. Az önce söyledim zaten. Kasımpaşa Galatasaray. Galatasaray tarafına gidiyorum ben. Tabii siz şimdi söyleyeceksiniz ya biraz tehlikeli maç değil mi? Üste mi gitsek? Kasımpaşa sürpriz yapabilir falan diye. Ben Galatasaray tempo aldı. Bunu bu karşılaşmada devam ettirir diye düşünüyorum. Çünkü takıma gelecek olanlar da var. E, biliyorsunuz Avrupa'da eksik oynuyor Galatasaray ama takıma gelecek oyuncularla birlikte özellikle Barış Alper Yılmaz'dan mesela bahsetmedik falan ama on birde başlar diye düşünüyorum. İşte Kerem'i var, Sacha Boey var mesela falan. Yani ciddi şu anda Galatasaray oturmuş gibi gözüküyor. Feghouli'nin Maestro gibi futbol oynaması, Cagney'in kendine gelmesi, yani Jimmy Floyd Hasselbaink gibi atmış olduğu şutlar falan bayağı bana bir güven verdi Galatasaray. Bu yönden bir elli beş oranı kaçırmak istemedim. Galatasaray kazanır diyorum ve Vejle Kopenhag mücadelesinde de Kopenhag galibiyeti bekliyorum. Böyle bir kombin yaparsanız çok güzel. Evet, belki yüzde otuz üçü kapsıyor ama ben bunun riskine gideceğim. iki yirmi beş yapıyor değerli dostlar. on liranızı yirmi iki yirmi üç lira yapabilirsiniz bu şekilde. Ve K G ideal, çok da zor olmayan bir kombin önereceğim. Genk Anderlecht mücadelesi karşılıklı gol var. bir elli oranı var ve Altay Fenerbahçe karşılıklı gol var diyoruz. bir kırk sekiz, o da bir elli civarında bir oranı var. Böyle bir kombinde yaparsanız yine aynı iki yirmi beş seviyesi sizlere kazandıracaktır diye düşünüyorum. Dinlediğinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Kuponları beğendiyseniz oynayın. Yani beğenmediyseniz oynamayın ve onun dışında önceki programda şunu söylemiştim. Çok güzel kuponlar geliyor. O isimleri de okuyacağım ben.
Ee, çok güzel gerçekten, inanılmaz güzel kuponlar geliyor. Mantıklı kuponlar geliyor. Bu bölümümüzün altına da yine ikili kombin isteyeceğim sizden. Benim yapmış olduğum gibi. Siz ne oynayacaksınız? Onu yazarsanız aşağı. Hani nazar değer falan filan diye böyle düşünenler var ya, yok ben yazmayayım görmesin millet falan. Lütfen yazın arkadaşlar. Paylaşım çok iyidir. Ben dört yıldır paylaşım yapıyorum. Şimdiye kadar böyle bir kitleye ulaşabildim. Yaklaşık yüz bin kişilik bir kitleye ulaşabildim. Güzeldir bu. Zevkini aldıktan sonra güzeldir. Tabii oksijensizlerden falan bahsediyoruz. Onlar da inşallah yakında oksijen alacaklar. Dışarı çıkacaklar. Onlar ayrı konu ama onlar bizleri takip etmiyorlar zaten. Sizlerden ikili kombin öneriyorum. iki oran, iki buçuk oran olabilir. Bazıları beş sekiz oran falan yazmış. Gerek yok. iki iki buçuk oranlı iki tane karşılaşmayı yorumlar kısmına yazarsanız çok teşekkür ediyorum sizlere. Tabii daha çok karşılaşmam var. Ee, işte Basel Young Boys maçı, Hammarby Malmö maçı, Salzburg Sandefjord maçı, Parma Benevento falan takip ettiğim takımlar da var ama katıl butonunda da tabii bazı karşılaşmaları yorumlayacağım ve çok uzamasın diye de kısa kesiyorum. Sizlere güvendiğim on tane karşılaşmayı zaten hangi yönde değerlendireceğimi söyledim. Biz de muhakkak zaten bu karşılaşmalardan mesela bu kuponları değerlendireceğiz. Üstüne de kupon değerlendireceğiz. Rast gelsin diyelim. Şans hepimizle birlikte olsun. Hepimiz aynı gemideyiz zaten. Hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum beğeni gönderdiğinizden dolayı. Kendinize çok iyi bakın efendim. Hafta içinde inşallah yine programlarımızla birlikte karşılaşmalardan sonraki canlı yayınlarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.